De ki,
Evet.
Allah'a hamdolsun, selam onun seçtiği kulların üzerine olsun. Allah mı daha hayırlıdır yoksa ona şirk koştukları mı? Veya gökleri ve yeri yaratan ve sizin için gökten su indiren mi? Biz onunla bir ağacın dahi yetiştiremeyeceğiniz güzel bahçeler yetiştirdik. Allah ile birlikte başka bir ilah mı var? Hayır, onlar sapkınlık ediyorlar. Yoksa yeryüzünü yerleşme yeri yapan ve orada nehirler akıtan, orada ağır baskılar koyan ve iki deniz arasına engel koyan mı? Allah ile birlikte başka bir ilah, öyle mi? Hayır, onların çoğu bilmiyorlar. Yoksa darda kalanın çağrısına karşılık veren, kötülüğü gideren ve sizi yeryüzünün halifeleri yapan mı? Allah ile birlikte başka bir ilah, öyle mi? Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Yoksa karanın ve denizin karanlıklarında size yol gösteren mi? Rahmetinin önünde müjdeci olarak rüzgarları götüren mi? Allah ile birlikte başka bir ilah, öyle mi? Allah onların ortak koştuklarından çok yücedir. Yoksa sizi ilk yaratan, sonra da yaratmayı tekrarlayacak olan, sizi gökten ve yerden rızıklandıran mı? Allah ile birlikte başka bir ilah, öyle mi? De ki, eğer doğru söyleyenlerdenseniz kanıtınızı getirin. Evet, konumuz ilahtı.
Evet.
Geçen haftaki işlediğimiz konular içerisinde birçoğu bu pasajın içerisinde var. Birazdan Ayet-el Kürsi'yi de okuyacağım. Bir de Haşr Suresi 22, 23, 24'ü de okuyacağım inşallah. Kısaca bir geçen haftayı bir hatırlayalım toparlama açısından. İlahın ne demek olduğunu anlatmaya çalışmıştık. İlah kendisine kulluk edilmeye layık tek mabut.
Evet.
Peki neleri içine alıyordu İlah? Geçen hafta neleri işlemiştik? İlah yaratan, yaşatan, öldüren ve diriltecek olan, bunun yanında bizleri rızıklandıran, övülen, çok sevilen, kusursuz olan, gücü her şeye yeten, her şeyi bilen, doğru hüküm veren, kendisine sığınılan, tevekkül edilen, dua edilen, kendisinden bağışlanma dilenen, kendisine yönelilen, yani tevbe edilen. Geçen hafta işte bir de emrine uyulan, buyuran, emrine itaat edilen anlamları vardı ilahın. Bunları işlemiştik. Bu hafta sakınılan, kendisine teslim olunan ve kendisine kulluk edilen. Tabii ki kulluk ayrı bir kavram. Yani onu bitiminde ayrı olarak işleyeceğiz.
Evet.
Çünkü en az ilah kadar detaylı bir konu ki zaten kime kulluk ettiysek onu ilahlaştırmış oluyoruz ki Kur'an'daki birçok ayette zaten yalnız ona kulluk edin, ondan başka ilah yoktur vurgusu çokça geçer. Ayetel Kürsi ile Haşr suresini de okuyalım. En azından yine geçen haftanın küçük bir tekrarını yapmış oluruz. Mesela burada da Rabbimizin bir takım vasıflarını, ilah kavramının içeriğini bize yansıtır. Mesela Allahu la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. El hayyul kayyum. O diridir. Her zaman diridir. Onun için ölüm yoktur. Ezelidir, ebedidir. Evveldir, ahirdir. El kayyum devamlı, kayyum ayakta demek. Ayağa kaldırmak, ayakta. Yani devamlı faaliyettedir. Külle yevmin huve fî şe'in. Rahman suresinde geçer. Ya o her zaman bir inşaat halindedir. Yani mecaz olarak diyorum tırnak içerisinde. Yani her zaman faaliyettedir. La te'huduhu sinetun ve la nevm. Sinetun dalgınlık, boş bulunmak yani anlamında. Onu dalgınlık tutmaz ve onun için uyku da yoktur. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Gökte ve yerde her şey onundur. Men zellezî yeşfe'u indehu illâ biizni. İşte en çok yani Kur'an'ı cımbızlamayla okuyup yalana sarılanlar var ya, en çok istismar ettikleri bölüm burada.
Evet.
Onun izni olmadan şefaat edecek olan kimdir? Aslında burada bir meydan okuma var. Müşriklerin şefaat inancına bir reddiye var. Siz kimden izin aldınız da Allah'ın peşi sıra şefaatçiler ediniyorsunuz? Oysa ayet nasıl başlıyordu? Ondan başka ilah yok. Yani size şefaat edecek olan yalnızca Allah'tır. Yani benim, tek ilah benim. Burada nasıl yalana sarılıyorlar? Demek ki Allahu Teala birilerine şefaat izni verecek. Öyleyse bizim peygamberimize izin vermeyecek de kime verecek? Bizim şeyhlerimize, Allah dostlarımıza vermeyecek de kime verecek? Yani böyle yalana sarılıyorlar. Oysa Kur'an'da kimlere şefaat edileceğini Rabbimiz yine bildirir. Taha 109'da razı olduğu kullarına, sözünden razı olduğu, hoşnut olduğu kullarına. Yine Meryem suresinde Sözüne sadık kalana, yani ahdine bağlı kalana ve radiyallahu ahda, yani ahit neydi? Araf suresi 172. ayette ne diyordu? Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Burası bir mecazdır aslında. Yani şöyle mecaz. Burasını galu bela diye bir biz yaratılmamışız. Bizden önce ruhlar yaratılmış. Ondan sonra Allah bizim ruhlarımıza sormuş. Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Halbuki mevzunun bununla alakası yok. Ben niye hatırlamıyorum bu? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani mevzunun bununla alakası yok. Burada bir mecaz var. Mecaz da şudur. Bellerinden soyları çıkarıldığı zaman der. Yani insanın belinden soyu ne zaman çıkmaya başlar? Ergenlik çağına girdiğinde başlar.
Evet.
Buradaki vurgu, biz insanı, Allah zaten Rum suresi 30. ayette bize varlığını bizim fıtratımıza yüklemiştir. Yazmıştır bize onu. Ve ergenlik çağına girdiğimiz zaman Allah bizi bununla sorumlu tutar. Buna vurgu vardır. Biz de ne diyoruz orada? Evet, sen bizim Rabbimizsin diyoruz. Ne yapıyoruz? Rabbimizle bir sözleşme imzalıyoruz. Rabbimiz sensin, biz yalnız sana kulluk ederiz. Yine Araf 102. ayette de bu ahitle ilgili bir vurgu vardır. Yani Meryem suresinde Rabbimizin şefaat edilecekler içerisinde sözüne bağlı kalanlardan kasıt Rabbine verdiği kulluk sözleşmesine bağlı kalanlardır. Yani
Zaten bu ayeti öyle bir hale getirmişler ki artık şöyle şeyler söylemeye başladılar. Bir Cumhurbaşkanı huzuruna gittiğin zaman, çıktığın zaman evet aracısız çıkabiliyor musun diye örnekler veriyorlar.
ya
Sırf yani kendilerine tutunmaları için, kapı aralamaları için bu şekilde yok işte trafoya çarpılırsın da bağlanırsın da gibisinden aracısız bir bağlan da görelim sizi diye. Böyle vahim sonuçlar ortaya çıkıyor.
Nahl suresinde Rabbimiz der ki Allah'a misaller getirmeye kalkmayın.
Onlar da çok misal getiriyorlar.
Yani çok misal getiriyorlar.
Sırf kendi kendilerine. Evet.
Rabbimiz bize sana kullarım beni sorarlarsa ben onlara çok yakınım. Bakara 186.
Evet.
Yine Mü'min suresi 60. ayet. Bana dua ederseniz cevap veririm vurgusu.
Evet.
Yine Kaf suresi 15 16. ayette ben size şah damarınızdan yakınım. Yani onu iddia edenler, trafoya benzetenler, çeşitli misaller getirenler Onlar Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. Çünkü Allah'ı Kur'an'dan değil, gelenekten tanıdıkları için onların kulluk ettikleri Allah'la bizim kulluk etmeye çalıştığımız Allah aynı Allah değil. Biz bizi yaratan, Kur'an'ı bize gönderene kulluk ediyoruz. Onlar ise tabiri caizse tırnak içerisinde kendileri ve atalarının yarattığı olmayan bir Allah'a kulluk ediyorlar.
Evet.
Evet. Yani velhasılı şefaat Allah'ın razı olduğu kullarına olacaktır.
Aslında hocam onlar takdir edemediler değil.
Cehennemliğe şefaat.
Onlar Allah ile kandırdılar. Hani bir ayette diyor ya sizi Allah ile kandırmasınlar diye.
Evet. Aynen.
Onların peşi sıra gidenler Allah takdiri gibi takdir edemediler. Gereği gibi takdir edemediler.
Kesinlikle. İşte Rabbini Kur'an'dan tanımamak. Yani Kur'an bize en çok Rabbimizi tanıtır.
Evet,
Ondan sonra bize ahiret gününü tanıtır.
evet,
Allah'ın bize yaşamamız istediği, kendi koyduğu ilkeleri tanıtır. Yani buradan tanımadığınız zaman, dininizde ilkeleri Kur'an koymadığı zaman ne yapıyorsunuz? Nebinizi de yanlış tanıyorsunuz, dininizi de yanlış tanıyorsunuz, Rabbinizi de yanlış tanıyorsunuz ve yaşadığınız din Allah'ın dini değil, Allah'ın kendi dinini galip getirmek için Resuller gönderdiği şirk dinleri oluyor.
evet,
Saf suresi 9. ayet geçen hafta okumuştuk. Tevbe suresi 33.
evet,
ayette de benzer vurgu vardır. Maalesef öyle oluyor. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْد۪يهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. Onların geride bıraktıklarını ve önündekilerini en iyi bilendir. Yani bizim geçmişimizi, geleceğimizi, her şeyi bilen yalnızca Allah'tır. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Onun dilediğinden başkasına onların ilmi ulaşamaz. Yani her şeyin ilmini kuşatan Allah'tır. Biz ne kadarını bilebiliriz? Allah'ın bize izin verdiği kadarını bilebiliriz.
evet.
<clears throat> Vesi'a kürsiyyuhus semavati vel ard. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır, sarmıştır. Kürsü demek, hani nasıl örnek vereyim? Diyelim ki bir valilik, valilikte şubeler vardır ya. Kürsü o demek. Yani bir yapıdaki şubeler anlamına gelir kürsü. Allah'ın şubeleri ne demek? Göklerde, yerde yapılması gereken her yerde Allah her şeyiyle boş bıraktığı bir alan yoktur. Yani her yerde otoritesi vardır. Her yerde şubesi vardır. Tabiri caizse yine mecaz anlamda kullanıyorum tırnak içerisinde. Yani şu demektir. Allah yerlerde ve göklerde her şeye hakimdir. Kürsüsü, otoritesi Her yeri kuşatmıştır. Ve la yeudu hifzuhuma, ve bunları idare etmek, korumak ona zor gelmez. Ve huvel aliyyul azim. O uludur ve azim, azametlidir, muhteşemdir. Yani bu Bakara 255 Ayetel Kürsi diye biliniyor. İlah kavramının içeriğini yansıtıyor. Yine benzer bir pasaj Haşr suresinde var. Orayı da okumak istiyorum. Huvallahu'llezî la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Alimul gaybi ve şehade. Görüneni ve görünmeyeni bilir. Her şeyi bilir. Yani görüneni ve görünmeyeni bilen sadece Allah'tır. Gaybı biz bilemeyiz. Resuller de bilemez. Resuller bilemezse uydurulan şeyhler, gavslar da bilemez. Resuller gaybı nasıl bilir? Allah ona vahyederek bilir. Huver-Rahmanur Rahim. O Rahmandır. Yani merhametin kaynağıdır. Özünde merhametlidir ve Rahim'dir. Eyleminde de merhametlidir. Her işinde de merhametlidir. Dünyadayken bütün yarattığı varlıklara merhametlidir. Yani kendisini inkar edene de merhametlidir. Onun da rızkını verir. Belki fazla fazla verir. Ama ahirette onun nasibi yoktur. Tabii ki o ayrı ayrı konu. Vallahu'llezî la ilahe illahu. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. El Melik, yöneticidir. Yani tek otoritedir. Her şeyin sahibidir. El Kuddüs. Kuddüs'ün kök anlamı bütün şaibelerden arınmış, tertemiz demek. Yani daha çok şaibelerden kasıt manevi pislik. Yani her şeyden arınmış, tertemiz.
Evet.
Diyorlar ya mesela Kitab-ı Mukaddes. Yani kutsal kitap deniyor ama aslında şu anlama gelir daha çok. İnsanları manevi pisliklerden arındıran kitap. Veya Beytül Makdis, mukaddes ev. Yani şirkten, manevi pisliklerden arınmış beyt, ev. Burada sözü gelmişken camilerimizin de mukaddes olmasını diliyorum. Şirklerden arınmasını diliyorum. Esselam, yani esenlik veren. El-Mü'min, güvenilir, güven veren, güvenliğinizi sağlayan, müheymin, koruyan, yani bir kuşun kanatlarının altına alıp da yavrularını koruması gibi.
Otorite olan, aziz, güçlü olan, üstün olan, el-cebbar, dilediği her şeyi cebren yapan, yani yapmak istediği şeye engel olunamayan, el-mütekebbir, kibir oradan gelir, büyüklenmek. Büyüklenmeye layık tek varlık. Neden? Çünkü her şeyi kusursuz yapmak yalnızca ona mahsustur.
Evet.
Bizler kusurluyuz. Hiçbir şeyi kusursuz yapamayız. Yani ben bir konuyu iyi bilirim, başka bir konuyu iyi bilemem. Bir şeyi iyi yaparım, başka bir şeyi iyi yapamam. Ben bir işte uzmanımdır, kardeşim başka bir işte uzmandır. Ama dediğim gibi her şeyiyle kusursuz olan, yani elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd da bir işi güzel yapmak demek. Bir işi güzel yapmak. Neden övgü diye çevriliyor? Yanlış bir çeviri değil tabii ki. Her şeyi mükemmel yaptığı için Allah övgüye layıktır. Tek övgüye layık olandır. Yani burada Hamid esmasıyla mütekebbir esması birbirine benzer. Her şeyi mükemmel yaptığı için övgüye layık olan ve büyüklenmeye de tek layık olan. Subhanallahi amma yüşrikûn. O Allah ki müşriklerin ortak koştuklarından beridir, münezzehtir. Huvallahul halik. O vardan yaratandır. Halik vardan yaratan demektir. Allahu Teala kendisi için mesela Mü'minun suresi 14 olması lazım. Ehsenul halikin der. Yaratanların en güzeli. Yaratanların en güzeli Allah ise başka yaratanlar da vardır. Ama vardan yaratanlar. Vardan yaratanlar. Mesela yoktan yaratmak sadece Allah'a mahsustur. Mesela Bakara 117. ayet. Bedi'us semavati vel ard. Hani Bediüzzaman diyorlar ya, oradaki bedi. Yani Said Nursi Bediüzzaman falan değildir yani, onu söyleyeyim. O bedi Allah'ın vasfıdır. Sadece Allah'ın. Yoktan yaratmak. Hiçbir şey ortada yokken yaratmak. Halik vardan bir şeyi yaratmaktır. Bari. Bari ise yine vardan yaratmak fakat yarattığı şeyi çeşit çeşit yaratmak. Yani nasıl? İnsanı yarattı. Nasıl yarattı? Bir erkek ve bir dişi olarak yarattı. Ama nasıl çeşit çeşit yarattı? Mesela bugün insanlara baktığınız zaman Çinler, Japonlar, Asyalılar, Avrupalılar, Afrikalılar, siyahı, beyazı, Danimarkalılar, Amerikalılar, Kızılderililer, hep çeşit çeşit.
Evet.
Renklerimiz, dillerimiz, yani yarattığı şeyi çeşit çeşit yaratan demek bari. Musavvir, Tasvir yani şekil veren. Yarattığı her şeye en güzel şekilde şekil veren. Lehul esmaul husna. İşte en iyi nitelikler, en iyi vasıflar onundur. Ne demek bu? Mesela az önce dedik ya, insan da halik olabilir. Var olan bir şeyden bir şey. Mesela şu an karşımda ne var? Telefon. Telefondan neden yaratıldı telefon? İşte cam, çeşitli alüminyum parçalardan bir araya getirilerek var olan bir şeylerden bir şey yarattı bu telefonu yapan kişi. Ama en iyi halik Allah'tır. Yani bir insanın halik olmasıyla bir Allah'ın halik olması kıyaslanamaz. Lehul esmaul husna demek yani en iyi nitelik, yaptığı iş, her işinde her şeyiyle mükemmel olan odur. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde her şey Allah'ı tesbih eder. Tesbih ne demekti? Eline sayı boncuğu alıp da Sübhanallah demek değildi. Ben bir insanın eline tesbih alıp da Sübhanallah demesini tabii ki kınamıyorum. Ama gerçek anlamın üstünü örttüğü zaman ne olur? Gerçeğin kafiri olur o. Kafir neydi? Gerçeğin üstünü örten. Tesbih neydi? Yerlerde ve göklerde her şey Allah'ı tesbih eder. Ne demek? Yerlerde ve göklerde her şey Allah'ın verdiği görevi, kendisine verdiği görevi yerine getirerek Allah'ı tesbih etmiş olur. Toprak Allah'ı tesbih eder. Bir görev vermiştir Allah ona. Bunu yerine getirir. Kuşlar Allah'ı tesbih eder. Ağaçlar Allah'ı tesbih eder. Biz de yaratılış amacımıza, Allah'ın amacına uygun şekilde hareket edersek, yapacağımız her eylemi Allah'ın rızasına uygun yaparsak Allah'ı tesbih etmiş oluruz. Ve huvel aliyyül azim. O uludur, azametlidir, yücedir. Ve huvel azizül hakim. Üstündür, güçlüdür ve doğru hüküm verendir. Yani okuduğumuz Neml suresi 59'dan 64'e kadar, Bakara suresi 255, Haşr suresi 22, 23, 24 aslında dersimizin küçük bir özetini oluşturuyor. O yüzden okumak istedim.